MasterChef'te büyük gerilim yaşandı. Terbiyesizlik yapma diye bağırdı. Şefler arada kaldı. Zübeyde'ye destek olmak için yardım eden Zeynep ile Onur arasında tartışma çıktı. Mutfağın sıcak atmosferi sadece yemeklerin ateşinde değil, yarışmacıların arasındaki gerilimde de kendini gösteriyordu. Danilo Şef'in tabağını yapmaya çalışan yarışmacılar zamanla yarışırken mutfakta beklenmedik bir gerginlik patlaverdi. Evet arkadaşlar, yarışmadan kimin elenmesini istiyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı ve asla bitmesin diyenler videomuzu beğenerek destek olmayı unutmayın. Zeynep herkesin gözlerini üzerine çeken bir hamle yaptı. Zübeyde'ye dışarıdan yardım etmeye çalıştı. Ancak bu Onur'un gözünden kaçmamıştı. Bence burada yardım etme şeklinde uyarınca Zeynep kendini kaybetti ve sen de karışma her şeye dedi. Ancak Onur pes etmeye niyetli değildi. Nevzat'a da diğerlerine de haksızlık oluyor diyerek Zeynep'in üzerine gitmeye devam etti. O an mutfakta hava daha da soğudu. Zeynep gözlerini Onur'a dikti ve kendinden emin bir şekilde "Tamam, sen de onu uyar o zaman" dedi. Bu sözler gerilimin tırmanacağının habercisiydi. Onur'un daha fazla sabretmedi ve Zeynep sakin olsana, terbiyesizleşiyorsun yani dedi. Olayı kurtaran annecan tavrıyla Zübeyde oldu. Araya girmeye çalışarak ortamı yumuşatmak istedi. Onur, bırak beni, Zeynep'in yardım etmesi sorun değil diyerek tansiyonu düşürmeye çalıştı. Ama bu sözler bile mutfakta yükselen gerilimi tam olarak bastırmaya yetmedi.